Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu hakkında yepyeni güzel fotolar, kaliteli fotoların sizler için sunmaya devam ediyorum. Afra Saraçoğlu'nun yepyeni Instagram ve Mert Ramazan Demir'in Instagram fotolarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Afra ve Mert'i seviyorsanızsa kanalıma abone olmayı, bilgilendirmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.